Zamanın sözü dinlenen, itibarlı kişileri tarafından söylenen sözcük veya deyimlerin yaygın olarak yanlış bir biçimde kullanılması sonucu doğrusunun yerini alması durumuna galatı meşhur denir. Bunlar nelermiş? Birlikte bakalım. Güzele bakmak sevaptır galatının doğrusu güzel bakmak sevaptır olacak. İnce ve uzun boylu kişilere söylenen selvi boylunun doğrusu servi boyludur. Zürafanın düşkünü beyaz giyer kış günü. Galatı zürafanın düşkünü şeklinde telaffuz edilmeli. Zarafeti abartanların düştüğü komik durum için kullanılır. Aptala malum olur galatıysa bir şeyin olacağını önceden tahmin eden kişilere şaka yoluyla aptala malum olur şeklinde söylenen sözdür. Doğrusuysa aptala malum olur şeklindedir. Aptal eskiden halk arasında olacakları önceden bildiğine ve haber verdiğine inanılan Allah dostu kişilerdir. Yıkandıktan veya tıraş olduktan sonra söylenen saatler olsun galatının doğrusu sıhhatler olsun şeklindedir. Yine boylu boslu galatı boylu poslu olarak söylenmeli. Lafı uzatma anlamına gelen kısa kes aydın havası olsun galatındaki hava kelimesinin aslı abadır. Doğru söylem kısa kes aydın abası olsun şeklindedir. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, takipte kalın.